Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Daha bayram videosu atamadım. Şimdi Kerim'le birlikte bahçeye geldik. Köpekleri salayım, ben de kafes temizliği yapayım dedim. Her zaman yaptığım şey çünkü köpekler kafesin içindeyken kafes temizliği olmuyor. Atlas'ı saldım, mermiyi kapattım sadece. Johnny'yi kapatmama sebebim de Johnny dışarıda Afet'i ve Vio'yu tutuyor. Tuttuğunda da Johnny olaya müdahale ediyor. Ayrılıyorlar. İkisi boğuşmuyordu. Johnny kızan dişisinin kapısında yatarken Atlas da kızan dişisinin yanına geldi. Johnny Atlas'a bir daldı. Atlas o zamana kadar, ya bir de bunda dikenler var. Ama hiç pişman değilim yani diken olduğundan dolayı, onu da anlatacağım. <clears throat> Çok ağam şaham yara veremedi ama bak şurada bir yırtık var. Abi şurada büyük bir deliği var. Anladığım kadarıyla. Çünkü oradan bayağı kan damlıyor. Şurada var. İç tarafında var. Kaç dakika sürdü lan? 2? 2-2,5 dakika sürdü. İşte Johnny'nin aldığı yaralar bunlar. <clears throat> Gerçekten zor. Şimdi Pantera misinini vurduk. Kişi başı 10'ar milim vurduk. Gel bir Atlas'ın yanına geçelim. Şimdi ona sprey sıkacağım. Sıktığım yeri yalayacak. Hiçbir işe yaramayacak. O yüzden birazcık bir saat falan bekleyeceğim. Ondan sonra spreyini sıkacağım. Kirazcık. Kirazın suyu da gitti. Atlas'ın suyu da gitti ayırana kadar. 2 kova su döktük. Atlas gel. Bu da komple su zaten. Atlas'ın bir şunu tutar mısın? Şu Atlas'ı içeri girmeden göstereyim size. Gözünün orada bir ufak deliği var. Netle. Bir de kulağında var ya, bunlar leke. Bunlar Johnny'nin kan lekesi. Yani Atlas'ta bir yara yok. Atlas sadece çok yoruldu. O da normal yani. 7 yaşında bir hayvan. 2 dakikalık bir dövüşte. Şimdi kafesine su yok. Mesela arkadaşlar aslında hazır tam bu raddeye gelmişken şunu da söyleyeyim. Mesela Atlas şu an nefes nefese bir dövüşten çıktı. Johnny'le dövüştü şurada 2 dakika. Ama kafesin içinde su yok. Şu yemek kovası, yemek kovasının içi de boş. Yani içeride su yok. Niye su yok? Neden su vermiyoruz? Şu an hayvanın önüne bir kova su koysan içer. Evet. Ama yüksek ihtimal yarın geldiğimde midesi dönmüş olur. Dalağı ciğeri patlamış olur. Ölür. Özellikle bu kadar iri köpekleriniz varsa Atlas 90 kilo net olan bir köpek. Belki 95 kiloyu da çeker. Bu kadar iri köpeklerde bu kadar yorgunluktan sonra en aşağı bir yarım saat 40 dakika köpeklerinize su yemek vermeyin. Şimdi Johnny'de neden diken tasma var? Ben bunun lincini yiyorum çünkü ara sıra ve niye çıkarmıyorum? İşte başınıza böyle olaylar geliyor falan diyorsunuz. Evet geliyor arkadaşlar, doğru. Şimdi ben Johnny'deki diken tasmayı çıkarırsam buraya gelen sürü köpekleri, ya şimdi ben <clears throat> nasıl gösterebilirim size bu etrafı bilmeyenler için? Şu Afet'in yuvasının tepesine ben bir çıkayım. Ne kadar yüksek o kadar iyi. Afet sakın atlama ama babacım bak. Dur.
Bakın arkadaşlar. Benim çevrem böyle. Şimdi burada koyun çobanı var. Büyükbaş çobanı var. Burada tilki var, çakal var, domuz var, ayı var. Kurt var ama bu bölgede yok tam. En son 2-2,5 yıl önce galiba şu tepedeki bir ahıra koyun saldırdı. Onun haricinde hiçbir kurt olayı olmadı ama sonuç olarak burada bir domuz, tilki, çakal, ayı var. Burası birazcık dağlık arazi olduğu için burada 50 tane koyuncu var. 50 tane koyun çobanı var. En aşağı 100 tane köpek var. Buraya bir sürü geldiğinde, sürüde 5 tane köpek olduğunda bizim Johnny tek başına salık değil. Genellikle 2 dişi bir erkek salık bırakıyoruz buraya. Mesela Rusha, Vio, Johnny 3 köpek eder. Johnny'de diken tasma var. Ayrıca burası kendi bölgesi falan derken zaten bizim 3 köpeğimiz onların 5 köpeğine bedel oluyor. Boynunda diken tasma varken kendini kurtarabiliyor. Ben Johnny'ye daha önce diken tasma takmadan önce Johnny'yi çok ölüm döşeğinden kurtardım. Benim 3 tane finomu yediler. Hatta ne 3'ü? Keleş, Uzi, Bonnie, yavruları. Nicky de gitti 5. 5 tane yetişkin bile yavruları gitti. Johnny'ye dikenli tasma taktığımızdan beri burayı mükemmel şekilde koruyor. Tilkiden, çakaldan ve yabani köpeklerden, yani diğer sürü köpeklerinden çok güzel koruyor. Johnny'deki dikenli tasmayı çıkarırsam buraya yaklaşan ilk sürü köpekleri Johnny'nin boynunu paramparça ederler. Bu hayvanı boğarlar, öldürürler. Tek başına bir hayvan. 2 tane dişisi var yanında. Bunun yanına erkek köpek salık bırakamıyorum. Birbirleriyle boğuşuyorlar. Ben kendi bahçemde köpekleri kendi aralarında lider seçmelerine izin vermedim. Vermeyeceğim de. Şimdi izin vermeye kalksam benim buradaki erkek köpeklerimin hepsini salık bırakmam gerekecek. Köpeklerin birbirleriyle boğuşmaları gerekecek. Kazananın liderliğini alması gerekecek. Ama işte bak, bunu kim yapar biliyor musunuz? Bunu koyuncular yapar. Bunu ben yapamam. Şimdi ben bu hayvanın, bu 90-95 kilo 7 yaşında soyu sopu komple meydancı olan köpeğin yanına ya şunu nasıl salayım? Bunun kaç dakikalık ömrü olur? Veya Johnny 2,5 dakikada paramparça olmuş bir hayvan. Nasıl salayım? Toraman nerede? Toraman'ın ağzında diş yok. Bu hayvan dövüş makinesi. Bu 11-12 aylıktı, bunun ağzında diş kalmadı. Bu da 70-75 kiloyu çeken bir hayvan. 85 santim boyu var ama ben bunu nasıl salayım? Hector var. Karnında sıvı birikmesi var hayvanın. Hayvan yoluna zor yürüyor. Tedavi ediyoruz kaç haftadır hayvanı. Çok şükür biraz biraz iyileşmeye başladı. Ben bunu nasıl salayım? Yani buradaki liderliği ben kendi köpeklerime seçtiremem. Benim zaten bir koyunum, bir sürüm, çobanım, mobanım bir şeyim yok. İhtiyacım da yok. Johnny'de diken tasma varken benim burada bütün işim çok rahat dönüyor. Çok rahat. İşte arada bir böyle dövüşler çıkıyor ama mesela ne zarar oldu bunun bana? Johnny'de 3 tane delik var, Atlas'ta 2 tane delik var. Bunların iyileşme süresi ne kadar? 2 gün. 2 gün sonra burada Atlas da tertemiz olacak, Johnny de tertemiz olacak.
Bir diken tasma taktım diye. Ama takmasam Johnny ölecek. Dişilerim, salık olan dişilerim ölecek. Finolarım ölecek. Ben daha zararlı çıkacağım. İşte burada bir sıkıntı şu oluyor. Atlas hem 7 yaşında hem de çok ağır siklet bir hayvan. Bunun mide dönmesi, işte kalbinin çatlaması, artık organ yetmezliği tarzı şeyler yakın. Çok kilolu. Yani kilolu derken yapılı. Ben elimden geldiğince zayıf tutuyorum ama bu hayvan ne kadar zayıf olursa olsun yine çok kilolu abi. Kemik ağırlığı var hayvanda.
Ya öncelikle görmüyor musun zaten bir iki.
Ya 2,5 dakika dövüştü, şu hale bak. Nefes nefese kaldı. İşte şimdi dua ediyoruz mesela. Bu kadar yoruldu. Umarım yarın buraya geldiğimizde Atlas gayet sapasağlıklı olur diye. Buna dua ediyoruz yani. Ya su vermedik, yemek vermedik. Uzun bir süre daha su yemek vermeyeceğim ona. Allah'tan midesi de boştu. Köpeklerin yemek günü bugün. Dün yedirmedim.
Baksana yarım saat geçti hala nefes yok.
İyi, yuvası gölge. Şimdi bir de onu salsam. Aslında bu tarz durumlarda köpekleri salıp bırakmak da mantıklı oluyor. Köpek ağır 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 yürürken kalbi daha iyi randıman sağlıyor. Daha güzel rolantiye geçiyor. Biz direkt kafese kapattığımızda hayvan hareket etmiyor. Aslında bu tarz durumlarda köpeğiniz çok nefes nefese kaldıysa köpeğinize zincirle falan bağlayıp yürütmeniz lazım. Ama dışarısı şu an çok sıcak ve bunaltıcı. Kafesi çok serin. Şu an dışarıda yürümesi de onun için çok kalp açısından iyi değil. Hazır bu kadar gölgeye girmişken bak hiç güneşe bile gelmiyor. Hep gölgede duruyor. Şu an burada yatması daha iyi. Daha da bir tane kafes temizlemiştim. Ben Atlas gelince Atlas'ı kapatacaktım. Sonra buraya geçecektim. Şimdi Efe'nin kafesine sıra. Sonra Ruşa. Sonra Toramanlar. En sonda şurada bir tane dişimiz var. Biliyorsunuz zaten bu yavru dişi. Seni salabilirim herhalde. Tabii Atlas'ı kapattık. Gel kızım. Gel. Gel gel bıcırık. Gel bıcırık gel. Gel böcük. Ben bunun adını böcük koymuşum ha, unutmuştum. Köpekler tam burada boğuştu, bak nasıl korkmuş. Lan köpeklerin boğuşmasından korkuyorsun bir de daha. Gel. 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 Gel kızım. Güzel kalınlaşmışsın. Kara kafam benim. Aferin kızıma. Kerim kulakları nasıl olmuş?
Tam böyle çoban dişisi böyle tam böyle gerçekten çoban dişisi ya.
Değil mi? Değil mi? Burada en kötü kulak Vio'da var. Biri uzun biri kısa. Anten gibi. Bir tek onun kulaklarını biz kestirmedik. Nasıl kaçıyor Atlas'tan? Geçen de Kiraz tuttu onu dün. Bugün de Afet tutar.
Afet normalde tutması lazım.
Tutuyor. Yok, alıştırdım ben onları.
<laughs>
Ama hala bir tutacak yani. Gözü bana bakıyor Afet'in. Afet öyle bir şey yaptığın anda buradan kafana uçarım.
Tek lokmalık zaten hayvan.
Şimdi Efe'nin kafesi var değil mi? Oo, Efe'yi mi salıyoruz? Tamam. Bir saat yok. En aşağıda. Yapacak bir şey yok. Tam bir küçük adam ya. Şampiyon. Gel. Olabilir öyle şeyler. Mermiyi de açalım. Mermi de çıksın.
Gel çocuk.
Gel mermi. Hadi gel. Neyse ben onu alırım ya. <laughs> O şimdi gölgeyi buldu, kalkmıyor. Bak Efe var ya, hayatımda gördüğüm en salak köpeksin ha. Ne yaptım biliyor musun? Gerçi sen burada değil mi biz bunları aynı kafese attığımızda? Ben anlatayım, bilmeyen arkadaşlar vardır. Ruşa'yı Efe'nin yanından çıkardım. Vio'yu koydum. Vio da kızanda ya. Efe Ruşa'yla çiftleşemiyor ama Vio ile çiftleşir diye.
Daha şimdi kokluyor hayvan.
Geri zekalı Vio'ya bir saldırdı. Ruşa için. Ruşa'yı yan kafese koymuştum. Halbuki Vio da kızanda yani. Vio ile de çiftleşebilirdi. Şimdi anladı onun kızan olduğunu da köpeğin kızanı bitti. Yani salak hayvan o gün koklasa anlayacaktı, koklamadı. Şimdi böyle peşinde koşarsın işte. Hiçbir bok da yapamazsın. Neyse arkadaşlar, Abu Paşa da çıkmış. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.